Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yayındayız. Yeni yılın ilk işi gübre işi. Zeytinliğe gübre yüklüyoruz. Yeni aldığımız kepçemiz Master Agro. Muhtemelen Karacabey ya da Kemalpaşa yapısı. Telefon numarası şöyle tutuyorum. Ünver Traktör'den aldım. Gayet memnunuz. Çift profilli yüzlük kepçe. Kovası diğer kepçelere göre daha geniş ve üstte şöyle bir sundurması var. Kepçeyi kaldırdım mı romu traktöre dökülmeyi önlüyor. Şimdi birazdan bunu zeytinliğe götüreceğiz. Yaş gübre. Zeytinliğe götürüp dökeceğiz. Orada yanmasını bekleyeceğiz. Yandıktan sonra da traktörle dağıtacağız.
Nereye çıkarayım abi bunu?
Kolay bir yere çıkar Mehmet.
Oraya çıkarayım mı aynı yere?
Ya çıkaracaksın da bir romok daha yüklemeyeceğiz mi?
Ne zaman?
Yakın zamanda bu hazır boklanmış. Hazır romok boklanmış, yükleyelim. Evet, merhaba arkadaşlar. Gübre yüklü rampadan iniyor. T D dört altmış beş. iki bin yirmi üç sezonunun gübresini zeytinliğe taşıyoruz. Evet, bayağı yük var. Bayağı bir süratlendi şurada. Şimdi Ağlan mevkiine gidiyoruz. Gübreyi zeytinliğe dökeceğiz. Bugün kardeşim yeni aldığımız Master Agro kepçeyle gübreyi yükledi. Önceden sepetle yüklüyorduk. Biraz zor oluyordu. Şimdi elimizi hiç hayvan gübresine bulaşmadan yükledik. Evet, şu anda kaptan şoförü görüyorsunuz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bindik traktöre. Ağlana doğru yol alıyoruz. Ne kadar var Mehmet? Bayağı ağırdır değil mi? dört beş ton var.
Vardır ya.
Orada inerken birden hızlandın. Ne oldu? Boşa mı geldi? Sen mi hızlandın? He?
Evet, yeni aldığımız kepçeyi de bugün test etmiş olduk. Kepçeyi bir sağlamlaştırmaya gerekiyor mu şu anda? Evet. Evet, kepçeyi de sağlamlaştırma gerekmiyor şu anda. Evet arkadaşlar, bizim işler böyle işler. Bu biraz bu video gübreden bir video oldu. Yeni yılda bereketli mahsul elde etmek için önce Allah'a duacıyız. Sonra da bu şekilde zeytin ağaçlarımıza bakacağız. Yeni bir videoda görüşmek üzere.